Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't.
Hepinize merhaba canlar. Uzun zamandan beri benden Fransa'da ikinci el arabaların fiyatlarını bekliyordunuz. Ve size bugün gerçekten uzun soluklu bir video yapacağım. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Keyfinize bakın. Bayağı uzun bir video olacak. Gerçekten güzel makineler var. Şöyle girişi de şöyle güzel bir A6'nın yanında yapmak istedim. Quattro. Arkadaşlar makine efsane. Birazdan göstereceğim size. Kapak resmini de bu arabayla yapmak istiyorum. O zaman haydi videoya geçelim. Çayınızı kahvenizi yudumlamaya başlayın canlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Şöyle 2015 model 105 binde A6 biturbo 320 beygir arkadaşlar. Gerçekten makine yılan. Yani bu birime bakarsanız makine gerçekten efsane durmuyor mu sizce de? Audi sevenlere bir yılan mı? Şöyle 2022 kilometrede Kia Ceed. Bunun da fiyatı arkadaşlar ne kadarmış? 19.490 euro. Gerçekten güzel makine. Zaten az kullanılmış ama opsiyonları da bayağı var. Kia bayağı tutuluyor bu ara. Ne diyoruz? Kia candır. Şöyle Skoda Scala diye arkadaşlar 150 beygir. 60.000 kilometrede 2020 model 24.490 euro. Yalnız makinenin rengi falan da güzel. LED'li farlar vesaire. Jantlar. Şöyle. Bu da gerçekten güzel makineymiş. İçi kapalıymış ama normalde açık oluyor. Şöyle. Bayağı tarz yani. Şöyle bir genişe geçsem birazcık aynen. Arkası değişik geldi birazcık bana ama çok da anladığım bir araba değil. Onun yanında ne varmış? Şöyle bmw var. O ne kadarmış? 80.000 kilometrede 2019 model 23.990 euro arkadaşlar. Bu da güzel. Cip mi cip. Bayağı başarılı. Sever miyiz? Bmw severiz. Şöyle 2018 model. Burada Tipo diye geçiyor. Türkiye'de Egea. Kaç kilometredeymiş? 64.000 kilometrede 2018 model 9.690 euro. Bunu da paylaşmış olayım. Şöyle 2016 model 45.000'de arkadaşlar. A1 125 beygir 16.616 euro. Şöyle Bu da güzel bir makine. Daha çok şehir içinde falan pratik olur. Zaten araçları bildiğiniz için arkadaşlar çok öyle sağında solunda dönmüyorum. Ortalama fiyatlarını merak ettiğiniz için zaten her yerde içleri vesaire ulaşabiliyorsunuz artık. Ben size daha çok fiyat bilgisi vermeye çalışacağım. Fazla da sizleri yormadan, sıkmadan. 59.000 kilometrede 2018 1.20 150 beygir. Bu da 20.990 euro arkadaşlar. Jantları çok şey değilmiş ama. Çok araba var ya. O kadar fazla araba var ki. Evet, burada bir Mercedes varmış. O kaç modelmiş? 24.990 lira diyor arkadaşlar. 80.000'de 2018 model bu makinede gerçekten keyifli duruyor canlar. Şöyle bir G30 var arkadaşlar. M paket makina. Şöyle göstermeye çalışayım. Kaçmış? 530 EI arkadaşlar. 16.000'de 42.990 euro 2017 model makina. Şöyle bunu da size göstermeye çalışayım. Ortalama fiyatları böyle. Bakın canlar. Yani o kadar fazla araba var ki. Artık sığmamış yani. Hep aralara da koymuşlar. <laughs> Yürüyecek yer yok yani. Ama çok güzel mekan. Gerçekten başarılı. Oo, Volkswagen severler. 28.990 euro. 56.000'de 2019 model Arteon 150 beygirmiş makina. Ama gerçekten ateş ediyor. Bakar mısınız alete? Wow diyorum. Başka bir şey demiyorum. Muhtemelen sizler içinden bilenler varsa daha iyi bilir falan. Herhalde bu makine komple full LED Elegance modeli diye geçiyor ama gerçekten başarılıymış. Makine efsane. Tesla'lar artık pazarda. Gerçekten başarılı makine canlar. Şöyle bir Audi var. 2018 model. 135 binde arkadaşlar. 21.990 euro. Volvo severlere bir de aile arabası Family Station. Makine gerçekten başarılı. Canlar, yıkılıyor alet. Ateş ediyor. Burada ne varmış? Volkswagen Golf Sport Van diye 14.990 euro arkadaşlar. 2017 model bu araçta. Daha 100 bine bile gelmemiş. Volkswagen fiyatları böyle. Evet, şöyle bir Cooper S arkadaşlar. 16.000 euro. 95.000 kilometrede 2017 model. Makina şöyle canlar. 16.480 lirada güzel fiyat. Rengi de güzelmiş. Severiz.
DS'ler var, Mercedes'ler, oho her şey var. Çok fazla araç var arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere farklı farklı paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle Honda Civic var canlar. Hemen bakalım. Vay, far yıkaması falan filan. Çok anladığım bir model değil ama paylaşmak istedim sizlerle de. Ne kadarmış? 2017 model 71 binde 182 beygir 19.990 euro canlar. Böyle bir Honda Civic. Makine de güzelmiş böyle tam cam tavan. Keyifli. Şöyle 19.990 birim. Efsane. Honda severlere paylaşmış olayım. Evet canlar. Şöyle yine Audi'nin yanındayız. Çok araba var gerçekten. Şöyle bir BMW var. Çılgın. 57.990 euro, 354 beygir, X3 M40i. Arkadaşlar felaket yani makine. Delirir diyorum, başka bir şey demiyorum size yani. Efsane. Çılgın Joe. M40i. Gerçekten efsane. Ya inanın burada 500'den fazla araba vardır. Belki 1000. Tam olarak bilmiyorum. Dediğim gibi şöyle şey paylaşmaya çalışayım size. Aynı arabalardan üstünden geçmeyelim en azından. Yine siz merak ettiğiniz arabalar olursa abi hani bu tür modelleri çek derseniz onları da çekmeye çalışırım. Gerçekten mekan efsane. O zaman şimdi diğer galeriye doğru geçelim. Vay, bu arada da güzel BMW varmış, rengine bak. Vay, afelli. 28.990 euro canlar böyle bir BMW'de. Haydi bakalım o zaman şimdi diğer yeni galeriye geçelim. Evet kardeşlerim, ikinci mekandan yine bir TT ile beraberiz. 310 beygir makine, 2016 model, 33.500 kilometrede 310 beygirmiş. Nasıl makina? Makine efsane canlar. Sever miyiz? Severiz tabii ki. Aylık 697 euro taksitleymiş. Spor Contact 5. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın can kardeşlerim. Allah, yapacak bir şey yok. Ama makine gerçekten efsane. Audi seven kardeşlerime gerçekten makine ateş ediyor. Bayağı keyifli. Yanında şöyle Tiguan var. 150 beygirmiş, 31 990, 32 bin euro. Cam tavan falan ama gerçekten Bunda ledli farlar falan. Ama paket efsane. Şöyle bir Opel var. 18.990 euro. 130 beygir 2009 model. Şöyle genişe geçsem daha rahat göreceksiniz. Grand Scenic var. 17.990 euro. 2019 modelmiş bu da. Arkadaşlar şöyle sevenlere. Şöyle Ford 23.500, çok para ya bu Ford. Şöyle Captur var. 14.500 euro. Yani tüm modelleri göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Corsa var arkadaşlar. 100 beygir 2018 model 12.500 euro. Şöyle bir makine. Güzel ama yani Edition paket mi bilmiyorum. Çok bilgim yok. Şöyle tekrar bir Audi var yine. A3 150 beygir 2021 model. Farlar marlar her şey led herhalde muhtemelen. Bu da cam tavan. Bu da 34.500 euro 2021 model, daha 24.000 kilometrede. Böyle bir cihaza sahip olabilirsiniz Fransa'da. Clio var. Clio. Fransa'nın gururu Clio. 12.490 euro canlar. 2019 model 50.000'de makina. Aynı led farlar. İşte jantları böyle. Ayda 174 euroya sahip olabilirsiniz. İçini zaten biliyorsunuz bu tür cihazların. Audi güzelmiş. Bunun dışında yine Opel'ler var orada. Şöyle yeni yeni Corsa sanırım 1.2 2021 model 14.500 euro canlar yani. Sonuçta iş görecek arabamı çok paketini vesairesini bilmiyorum ama tertemiz araba 24.000 kilometrede. Fransa'da böyle bir araca sahip olabilirsiniz. Güzel. Farklı diğer araçları aynılarını çekmeyeyim. Çünkü Opel ağırlıklı var burada. Evet, bu cihaz da aynı. 15.990 euro kardeşlerim. Az yakar, çok gider. 2000, bu da 38.000 kilometrede aynı 2021 modelmiş. Şu da güzel. 16.500 euro. Fransa'da böyle bir 2021 model 32.000'de Opel 100 beygir turbo cihaza sahip olabilirsiniz kardeşlerim. Burada da ne var? 1.2 100 beygir 2021 model 38.000'de kardeşlerim. Bu da 18.990 euro. Böyle bir cihaza sahip olabilirsiniz. Bu ledli farlar filan, jantlar mantlar, bunun paketi daha farklı. Bunu da böyle paylaşmak istedim. Bu arada bir tane de Mini Cooper var. DS'ler zaten 11.900 euro. Bu araba da 55.000'de 2016 model.
80 beygirmiş ama. Şöyle bir Cooper S var. 18.900 euro, 184 beygir. Cihaz başarılı. Cooper seven kardeşlerimin de bilgisi olsun. 60.000 kilometrede 2013 modelmiş yalnız. 184 beygir üstü açılıyor ve Cooper S. Böyle canlar yani farklı farklı. Burada biraz daha Opel ağırlıklı. Şimdi farklı araçları çekmeye devam edelim. Evet, Fransa'dan tüm aileye selamlar. Canlar, 2022 model 22.000 kilometrede Pro Kit cam tavan 30.990 euro. Şöyle bizim genelde şöyle bir Audi varmış canlar, 27.990 euro. 35 150 beygir. Bunu da paylaşmış olayım arada. Evet, bizim ailenin makinesi. 1.4 140 beygir 2019 model 40.000 kilometre araç arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 20.490 euro. Şöyle fiyatı da 2019 model 40.000'de. Şöyle cam tavan. Ama bugün station günü oldu. Olsun. Station severlere selam olsun. Bayağı station var. Onların da fiyatlarını paylaşmış olayım. Şu gördüğünüz cihaz bu herhalde normal paket. Bu dizelmiş 136 beygir arkadaşlar. 16.990 euro. Bu diğer kardeşimiz satılmış. Ama bu rengi falan güzel. Station severlere selam olsun. İkinci el Kia fiyatları. Hepinize selamlar canlar. Evet canlar, şimdi Toyota'ya geldim. Şöyle Toyota Yaris 116 beygirmiş. 21.000 kilometrede 2020 model 23.990 euro. Şöyle genişe geçelim. Bu da herhalde led paketli farları falan. Hibrit. Şöyle içeriden suni deri. Kapıları kapalı. Rengi de hoş. Spor. Hayret, arkalara disk koymuşlar. Yani 23.990 euroya şöyle çılgın bir Yaris. Bu da aynı hibrit. Bu da 23.790. Toyota'da soranlarınız oluyordu. Ortalama fiyatı böyle. Şöyle kaç modelmiş? 100 beygir. 2020 model 15.000'de. Bu da 16.900 euro arkadaşlar. Normal Yaris'ler. Onların fiyatları da 16.000, 15.000. Sabit fiyatlarda ilerliyor. Şu da aynı. 16.990 euro. Farklı bir renkte. Şu 13.290 euro arkadaşlar. 2019 model 21.000'de. Çok da normal fiyatı yani. Şöyle full paket.
Şöyle. Yaris'in dışında öyle şöyle 23.790 euro. 122 beygir arkadaşlar. O da 23.000. Dediğim gibi 790 euro. Şöyle yine hibrit bir makine var. Bunun da rengi güzelmiş. 25.890 euro, 184 beygir, 18.000 de 2019 model bu makinede. Aynı renkteler. Bu da 23.590 euro. 122 beygir, 33.000 de Toyota Corolla hibrit diyor can kardeşlerim. Onun dışında fazla Toyota'da araba göremiyorum. Bunları da size elimden geldiğince göstermeye çalıştım. O zaman görüşmek üzere. Evet canlar, Volkswagen'deyiz. GT'de 200 beygir, 2021 model, 12.500 kilometrede 44.990 euro. Golf. Gerçekten rengi de efsane. Detaylar yılan. Renk de ayrı bir güzel. Sever miyiz? Severiz. Şimdi biraz Volkswagen grubundan paylaşayım size. Şöyle elimden geldiği kadar. Şöyle ne varmış? R. Severiz R'ları ya. Polo 1.0 R-Line 2021 model, 9000 kilometrede 22.490 euro canlar. Şöyle normal bir Polo var. Bu 18.900 euro. Evet, daha çok şöyle kupon arabaları çekmeye çalışıyorum size. Onda fiyat yazmıyor. Şöyle bir cihaz R-Line 25.490 euro. Şöyle 115 beygirmiş, 2020 model, 42.000 kilometrede. Bu tarz makineleri seven kardeşlerim de bakabilir. Şöyle bir Volkswagen var, 18.900. Şöyle çok dediğim gibi kupon arabaları göstermeye çalışayım. Zaten çoğu aynı. Ha, burada sıfır cihazlar var. Vay, sıfırları da severiz yani. Bakın maşallah bayağı stoklar var yani. Öyle. Yani ortalama. Tabii ki Almanya'da biraz daha ucuz olabilir Fransa'ya göre ama bu 27.900 euro arkadaşlar. 110 beygir Golf 2022 4000 kilometrede 27.000 euro. Böyle bir cihaza sahip olabilirsiniz. Bunların hepsi sıfır bu arada, köşedekiler. Böyle canlar, ortalama fiyatları da bakın GTE var, o da ayrı bir güzel. Volkswagen'de de fiyatlar ortalama böyle kardeşlerim.
Ama en güzeli girişteki Golf'çü tabii ki. Siz yine yazarsınız, elimden geldiğince paylaşmaya çalışırım. Çok model var çünkü kardeşlerim. Elimden geldiğince sizlere çekmeye çalıştım. Şöyle bir cihazda 47.900 euro. 150 beygir R-Line 2021 model 16.000 kilometrede. Şöyle bir cihaz var. Touareg 380 beygir Catmation 2021 model 26.000 kilometrede 82.980 euro. Hibritli çılgın severlere. Volkswagen'de böylelikle kapatmış olalım. Şöyle bir Cupra var. Seat Cupra'dayım canlar. Şöyle genişe geçelim. Gerçekten makine yıkılıyor. Şöyle 300 beygir 38.000 kilometrede 2021 model 41.900 euro. Jantlar falan efsane. Gerçekten adamlar dehşet alet yapmışlar hocam ya. Muhteşem. Gerçekten deli ötesi yani. Şöyle egzozlarını da göstermeye çalışayım. 40.000 euroya böyle bir cihaz alınır mı? Tabii ki alınır. Fazla ikinci el araba göremedim burada. O yüzden size Seat'ın şöyle güzel Seat diyorum ya, Cupra'nın bunu paylaşmak istedim. Gerçekten alet yıkılıyor canlar. 41.900 euroya böyle bir çılgına. Bir de buna yazılımı yaptığınız zaman efsane görüntü olur. Seat'la ilgili yani böyle Leonlar vesaire var. İsterseniz onları da paylaşırım. O araba satılmış. Böyle canlar. O zaman gezmeye devam edelim. Evet, şimdi neredeyiz? BMW'deyiz canlar. Genişe geçelim. Şöyle 87.000 euroymuş bu cihazda. Ama bizim şöyle 7 kasa. Şunu da sizlere paylaşayım. Makina yılan. Tabii bizim amacımız ikinci elleri göstermek size. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir serileri var. 26.900 euro. 184 beygir. 120i. 58.000 kilometrede kardeşlerim. 26.900. Şöyle 17.900 euro. Şöyle 1.18 IA 140 beygir. 2019 model 27.990 euro.
Bir kasaların fiyatları ortalama böyle. Şöyle bir 5 kasamız var canlar. 520, 190 beygir, 2017 model, 76.000'de 31.990 euro. Rengi de güzelmiş. Luxury paket. İçi siyah. Çok yansıyor tabii, gözükmüyor ama 30.000 euro. Ama tabii şöyle bir şey var. Burası çünkü BMW bayi olduğu için burada fiyatlar bir tık daha farklı tabii ki. Ama güzel makine. Şöyle X2 35.000 euro. Şöyle 30.900 euro. 150 beygir. Şimdi yılbaşına biliyorsunuz yeni geçtiğimiz için çok fazla model yok ama yakında yine çekerim. Şöyle bir X3 var. 292 beygir. 25.000'de 2021 model 64.990 euro. Cihaz fena. Böyle canlar. Diğerleri de X5'ler vesaire. Jeep grubunu istiyorsanız onları da yakında paylaşırım sizlere. Ortalama çok fazla şu an dediğim gibi yeni yıla geçtiği için fazla model yok. Şöyle bu güzellikle de videomuzu en azından yavaş yavaş sonuna geliriz. Şöyle bir 540 var arkadaşlar. 540 D X-Drive 320 beygir 65.000'de 2020 model 59.900 euro. 5 kasa severlere de 540 D yakışır. Severiz. Şöyle bir X1 var canlar. Araç satılmış. Renk efsane. Sizle de paylaşmak istedim. Makine gerçekten yanıyor. X1 severlere selam olsun. Makine gerçekten ateş ediyor. Bunun yanında da 320 var. Bunun da fiyatı 69.000 euro ama tabii tüm paketle birlikte. Çok güzel. Evet canlar, bir videonun sonuna geldim. Şöyle BMW ile güzellikle kapatmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de farklı, daha yani görmek istediğiniz modelleri bana yazarsanız elimden geldiğince paylaşmaya çalışırım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. BMW ile kalın.